Bir toplum, bir ülke hayal edin. Yeraltı zenginlikleri falan yok. Maliyeti düşük deniz ticareti de yapamıyorlar çünkü denize kıyıları yok. Üzerinden karasal ticaret yolları da geçmiyor çünkü çok dağlık. Engebeli arazilerinde ne ev, ne fabrika, ne altyapı, hiçbir şeyi kolay, hızlı ve ucuza inşa etmek mümkün değil. Kapitalize edebilecekleri az paraya çalışacak yüksek sayıda bir insan gücü de yok. Ortak bir dilleri yok, ortak bir etnik kökenleri yok, ortak bir inançları, mezhepleri bile yok. Güçlü ülkelerle herhangi bir müttefiklikleri olmadığı gibi güçlü, karizmatik bir liderleri de yok. Coğrafi olarak ve nüfus olarak küçücükler. Ama tüm bunlara rağmen insani gelişmişlik endeksinde ilk üç ülke içinde dünyanın en zengin, en itibarlı, en mutlu toplumları arasında en üst sıradalar. Ellerini dokundukları her şey bir dünya markasına, her şey altına dönüşmüş. Çelik, saat, peynir, çikolata, silah, spor, bilim, teknoloji, bankacılık, sigorta. Her biri ayrı ayrı milyarlarca dolarlık gelirler yaratan küresel endüstriler haline gelmiş. Bizzat ülkelerinin ismi ve bayraklarının şekli tüm dünyada kalite, güven ve sağlamlık ile eş anlamlı olmuş. Nerede olduğumu çok iyi biliyorsunuz. Burası Confederatio Helvetica, yani İsviçre. Ben de bu ülkenin Fransa sınırında yer alan Cenevre şehrindeyim. Arkamda gördüğünüzde Büyük Leman Gölü. Size bu videoda İsviçre nasıl oldu da bu kadar müreffeh hale geldi, nasıl oldu da bu kadar kanlı bir coğrafyada tarafsız kalabildi, bu nasıl bir anomali böyle ve buradan ne gibi dersler çıkarabiliriz, tüm bunları izah edeceğim. Hadi benimle gelin. İsviçre ticaret, yatırım ve her türden değer girdisini mümkün kılacak bir elemente sahip ve buna herkesten daha fazla sahip. Güven. İster hizmet sektörü, ister üretim sektörü ya da siyaseti, dış politikası, kurumları, her alanda güven. İsviçre ekonomisi en ciddi ivmesini İkinci Dünya Savaşı sıralarında yakaladı. Elbette bunda tarafsızlık pozisyonunun önemli bir rolü oldu. Ancak bu bir kandırmaca, bir algı oyunu. Asıl yapmayı başardıkları şey tüm taraflarla birliktelik ve işbirliği. Bunu tarafsızlık olarak pazarlamak en büyük hünerleri. Ben de bu hünere hürmeten tarafsızlık demeye devam edeceğim. İkinci Dünya Savaşı sırasında İsviçre'nin iki önemli pozisyonu oldu. Biz savaşa girip kimseyi öldürmeyeceğiz ama bunu yapmak isteyenler varsa bir, onlara silah ve cephane sağlayacağız. İki, savaştıkları sırada hazinelerini güvenli bir yerde tutmak isterlerse Kasa sağlayacağız. Yani İsviçrelilerin savaşa müdahil olmamaları ahlaki bir pozisyon olmaktan ziyade son derece ekonomik ve stratejik bir karardı. Nazilerin Yahudilerden ve diğer herkesten gasp ettiği servetler, altınlar bu şekilde bu ülkede tutuldu. Hatta Almanlar İsviçre'de tuttukları altınları İsviçrelilere satıp karşısında istikrarı olan İsviçre frangını alıp onunla savaş bütçesini ve harcamalarını yaptılar. İsviçre Nazilerin bu altınları nasıl elde ettiğini biliyordu elbette ama bu konuda hem ağızlarını açmadılar hem de açsalar ne yapacaklardı zaten. Bu nedenle duruma pragmatik yaklaşmayı seçtiler. Savaş bitti, yıllar geçti ve kasadaki altınları, mücevherleri gelip alacak Naziler artık bulunmadığı için o servet İsviçre'de kaldı. Bu kasalarda ve hesaplardaki hazinelerin orijinal sahiplerinin çoğu da hayatlarını kaybetmişti. Dolayısıyla hangi kasadaki hangi altın, hangi para kime ait bulunması bilinmesi neredeyse mümkünsüz hale geldi. Bu nedenle o kişilerin yakınları, mirasçıları da bu muazzam servetin tamamını geri alamadı. Ancak günümüzde artık İsviçre bankalarının kaynağını bildikleri bu kanlı altınları alarak Naziler ile işbirliği yaptığını resmi olarak iddia edemiyoruz. Çünkü iddianın orijinal sahipleri bizzat bu suçlamalardan vazgeçti. bin dokuz yüz doksan altıda açılan toplu dava neticesinde tüm taraflar uzlaşmaya vardı ve toplamda bir nokta yirmi beş milyar dolar ödeme karşılığında konu kapatıldı. Enteresan olan şey bu olana kadar bile çok sayıda Yahudi paralarını, varlıklarını burada tutmaya devam etti. Bu ne demek? Kimin kimle dost, kimle düşman olduğu önemli olmuyor. Para daima güven ve istikrara bakıyor. Bunu talep ediyor. Bugün aynı durum devam ediyor. İsviçre çok güçlü ve dokunulmaz bir ülke çünkü herkesin serveti ve sırrı burada. Aynı anda herkesin kara kutusu. İsviçre bu yüzden hiçbir organizasyonun, askeri müttefikliğin üyesi falan olmak zorunda değil. Dünyanın en güçlü ülkesi A B D bile burayı kolay kolay gelip işgal edemez. Çünkü Rusya izin vermez. İngiltere, Fransa ve Almanya da izin vermez. A B D iki bin dokuz yılında burada hesabı olan elli bin Amerikalının bilgilerini almak konusunda İsviçre'yi baskıladı ve istediğini de elde etti. Bu doğru. Ama bunun bir bedeli oldu. İsviçre bankaları artık Amerikalılara burada hesap açmıyor ve Washington'ın bu konuda yapabileceği hiçbir şey yok. Hatta Amerika'ya yerleşmiş olan İsviçrelilere bile artık İsviçre'de banka hesabı verilmiyor. Amerika'ya sadece tatile gitmişseniz bile prosedür inanılmaz şekilde zorlaşıyor. Yani İsviçre bilgi paylaşmamaya devam edebilmek adına ortada paylaşacak bilgi bırakmadı. Kısaca İsviçre'nin İsviçre gibi olmasını aslında herkes istiyor. Bu herkesin işine geliyor. Bir tür hakeme, böyle bir güvenli alana ihtiyaç var ve bu ülkede işte bu işlevi görüyor. İsviçre böyle hani Monopoly oyununda üstünlük taslamadan, laf sokmadan sessizce oyununu oynayıp yavaştan ama sürekli kazanan gıcık bir oyuncu gibi. Ancak tabii aynı nedenlerle İsviçre'nin durumu oldukça istisnai. Yani hadi biz de İsviçre olalım deyip bunu olamazsınız. Coğrafyadan mantaliteye, tarihsel gelişimden nüfusa her şeyin doğru yerde doğru ayarda olması lazım. Yalnız altını çizerek söylemeliyim ki İsviçre her şeyi Nazi altınlarına borçlu falan değil.
Dediğim gibi bu sadece o dönem bir ivme sağladı. Hepsi bu. Zaten genel anlamda ekonomiye olan katkısı daima bir tartışma konusu ola geldi. Ben bu ülkeye çok kez geldim gittim. Yani İsviçrelileri biraz tanıma fırsatım oldu. Bu altınlar olmasaydı da bugün çok farklı hayat standartlarına sahip olmazlardı. Bunu gayet iyi biliyorum. İsviçre ekonomisi gücünü muazzam bir siyasi istikrardan alıyor her şeyden önce. Bu istikrarın da en önemli nedeni İsviçrelilerin hükümete ve devlete güvenmesinden ileri geliyor. Onun da nedeni hükümet etmek, yönetmek denildiğinde bunun sürekli aktif bir parçaları olmaları. Yani ülkede her ne oluyorsa bireyler bunda maksimum düzeyde payları ve sorumlulukları olduğunu biliyorlar. Ödenen verginin miktarından bütçe oluşturulmasına, federalde ve yerelde her şey bu kadar yoğun ve yüksek katılımla yapılınca çok önemli bir şeyin olması engelleniyor. Nedir o? Siyasi seçimlerde hiçbir oluşum, hiçbir parti, hiçbir kesim iktidara geldiğimizde bir öncekilerin yaptıklarını silip atacağız, her şeyi baştan yazacağız, yapacağız, sıfırdan kuracağız, düzelteceğiz gibi iddialarda ve vaatlerde bulunamıyorlar. Çünkü iktidar kim olursa olsun o ana kadar hali hazırda pek çok seviyede her şeye herkes birlikte karar vermiş oluyor. Dolayısıyla devrimci söylemler ve devrimcilik hem abes kaçar hem de ters teper burada. Merkezi hükümetin yerel yönetimler üzerindeki yetkileri de fazla olmadığı için insanları isyan ettirecek durumlar kolay kolay ortaya çıkmıyor. Siz İsviçre'de İsviçrelilerin herhangi bir şey için çok büyük protestolar yaptığını, büyük eylemler, gösteriler düzenlediklerini, ortalık kırıp döktüklerini duydunuz mu hiç? Yani şu Covid aşısı ve sertifikaları meselelerine kadar çok çok nadirdir. Başka bir soru sorayım. Çok sayıda ülkenin liderinin ismini hatırlayamasanız bile söyleyecek olsam bir yerde duymuş olduğunuzu, kulaktan dolma bile olsa o isme aşina olduğunuzu hissedersiniz. İsviçre Devlet Başkanı'nın ismini bir kere bile duydunuz mu? Okudunuz mu? Size söylesem ha evet evet şimdi hatırladım diyebilecek olan var mı aranızda? Burada bir lider kültü yok. Dev dev isimler, büyük büyük egolar yok. İsviçre'de iktidarın süresi ne olursa olsun liderlik yönetim kadrosunda her yıl bir başka kişiye devredilmek zorunda. Yani İsviçre'yi yöneten tek bir kişi veya tek bir parti olmuyor. Devlet başkanı denilen olgu Federal Konsey adı verilen ve tüm ana partilerin temsilcilerinin bulunduğu yedi kişilik bir gruptan oluşuyor. Her yıl bu grubun içinden biri ülkenin en yüksek seviye resmi yetkilisi oluyor. Eşitler arasında birinci oluyor da diyebiliriz. Ve o kişiye de devlet başkanı denmiyor. Devletin başı hala o yedi kişilik konsey olarak kabul ediliyor. Üstelik konsey üyeleri aralarında rahat uzlaşabilsinler, tribünlere oynamak zorunda kalmasınlar diye de aldıkları kararlara ilişkin oylamalar kamuoyundan gizli yapılıyor. Kimin ne oy verdiğine ilişkin resmi kayıtlar elli yıl boyunca devlet sırrı olarak kilit altında tutuluyor. Özetle İsviçreliler politikacılara değil politikalara oy veriyorlar. Ve bu yönetim yapısı bin sekiz yüz kırk sekizden beri böyle.
Mide bulandırıcı bir istikrar ve düzen. Yani o anlamda burası bir açık hava huzurevi. Tarihsel olarak da İsviçre'nin örneğin hiçbir zaman bir kralı olmadı. İsviçreliler bunu en başından beri istemediler. Ülke zaten dağ köylerinde yaşayan toplulukların o krala veya bu krala tabi olmak istememeleri üzerine kurulmuş bir birlik. on dokuzuncu yüzyıla kadar İsviçrelilerin tarihi baştan aşağı köylülerin hükümdarlara, dini otoritelere, vergiye, aklınıza gelebilecek her şeye isyan ve ayaklanma tarihi. Düşünün, bu anlattığım senaryo yüzlerce yıl Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu yönetmiş Habsburg Hanedanlığı'nın çıkış yeri olan Habsburg'un olduğu, bulunduğu coğrafyada yaşanıyor üstelik. Dağ köylüsü oldukları için de çok dayanıklı ve çetin ceviz insanlar. Tam bir baş belaları. İçlerinden öyle iyi savaşçılar çıkıyor ki on dördüncü yüzyılda kendilerinden çok daha üstün olan Habsburg şövalyelerine karşı savaş kazanıyorlar. Köylülerin zırhlı şövalyeleri yendiği Morgarten Muharebesi nedeniyle Avrupa'da şövalye usulü savaşların sona erdiği bile anlatılır. İsviçrelilerin savaşma kabiliyeti konusunda ortaya çıkan ün ile hiçbir krala bağlı olmama durumu birleşince ne oldu? İsviçreli paralı askerler en büyük ihracat kalemleri haline geldi. Avrupa'da kendi yakın korumalarına bile güvenemeyecek durumda olan tüm paranoyak imparatorlar hiçbir krala bağlı olmayan bu iyi savaşları kullandılar ve haliyle tarafsızlıklarını da sürdürmelerini istediler. Tabii bu bazen öyle abuk durumlar ortaya çıkardı ki mesela Fransızlar ile İtalyanlar savaşa tutuşuyorlardı ama savaş meydanında İsviçreli birlikler İsviçreli birliklerle çarpışıyordu. Tam da bu gibi istenmeyen haller nedeniyle ofansif savaşlara dahil olmama ve sadece pasif koruma alanında görev yapmaya karar verdiler. İşte bin beş yüz altıdan beri Vatikan'daki İsviçreli muhafızlar gibi olguların hikayesi buradan geliyor. Rönesans dönemindeki kıyafetleri giydiklerine de bakmayın, her biri modern savaş eğitimi almış, en yeni teknolojileri ve silahları kullanabilecek özel kuvvet üyeleri. Neticede işte bu pasif pozisyonda meşhur tarafsızlık olgusunu daha da güçlendirdi. Bahsettiğim bu Morgarten Muharebesi sonrası herhangi bir krala tabi olmama ve tarafsızlık fikirlerini beğenen başka topluluklar da zaman içinde kendi istekleriyle gelip katıldılar bu birliğe. Üstelik aynı dili bile konuşmamalarına rağmen. Ülkede bugün bile dört resmi dil var. Fransızca, Almanca, İtalyanca ve Romanşça denilen ülkenin sadece yüzde birinin kullandığı Latince kökenli bir dil. Confederatio Helvetica da zaten Latince bir ifade ve internet domaininde yer alan C H kısaltması da buradan geliyor. Ama işin esas ilginç kısmı şu ki İsviçre bin sekiz yüz kırk sekizden bu yana bir konfederasyon falan değil. bin sekiz yüz kırk sekizden önce öyleydi ama bin yedi yüz doksan sekizde Napolyon'un orduları orijinal konfederasyonu işgal etti ve o devlet son buldu. Ama dedim ya, sürekli savaşa tutuşan büyük güçler arasında böyle bir tarafsız tampon bölge olması herkesin işine geldiği için Napolyon birkaç yıl sonra İsviçre'ye hükümranlığını geri verdi. bin sekiz yüz on beşteki Viyana Kongresi'nde de İsviçre'nin tarafsızlık statüsü tüm Avrupalı güçler tarafından tanındı. Gönüllü katılımlar, askeri genişlemeler derken böyle böyle bugün yirmi altı kanton mevcut. Hepsinin hala kendi bayrağı var ve bu eşitlikçi yapı nedeniyle aslında sıkı durun, bu ülkenin resmi bir başkenti bile yok.
Soran olursa Bern diyorlar. Parlamento ve diğer devlet kurumları burada olduğu için böyle de facto bir durum yani. Ama tabii ülkenin esas en büyük kalabalık şehri Zürih. En büyük havalimanı vesaire hep orada. Zürih'ten sonra en önemli ve büyük iki şehir ise Cenevre ve Basel. Nüfusun yüzde yetmiş beşi zaten ülkenin kuzey platosunda yer alan bu yerlerde yaşıyor. Kısaca küçük yüz ölçümü ve küçük nüfusu da doğrudan demokrasi gibi bir modeli mümkün kıldığı için sonuçta halkı halk yönetiyor. Bu nedenle de hükümetteki yönetici elitin halkın parasını ziyan etmesi çok zor hale geliyor. Kişiye ve partiye sadakati önceleyenler eleniyor. Transparency International'a göre İsviçre dünyada yolsuzluğun en az olduğu üçüncü ülke. Çünkü hükümet edenler biliyor ki malı götürmek için kendi aralarında uzlaşsalar bile çıkaracakları yasalar, düzenlemeler referandum yoluyla engellenebilir. Birkaç referandumda arka arkaya yönetenlerin pozisyonuna ters bir sonuç çıktığında ise yönetimin güven kaybetmiş olduğu anlaşılır. Diyeceksiniz ki o kadar çok referandum oluyor mu ya? Hem de nasıl? Siz sadece uluslararası basında meşhur hale gelenleri duyuyorsunuz. Burada herhangi bir vatandaşın elli bin imzayla bile parlamentonun geçirdiği bir yasayı referanduma götürmesi mümkün. elli bin imza, üstelik yüz günde süreniz var. Şaka mı bu? Şaka olmalı. <laughs> Orta boy takipçili bir Twitter hesabı sahibi bile ülkeyi fıtık edebilir yani. Veya ülkede sekiz kantonun bir referandum talep etmesi de yeterli oluyor. Anayasal değişiklikler zaten direkt referandum gerektiriyor. Kanton ve belediye seviyesindeki oylamalara girmiyorum bile. Bir İsviçreli yılda bazen dört referandum görebiliyor. Kantonunda ondan fazla kez oy kullanmış olabiliyor. Küçük kantonlardan birinde hala el kaldırıp indirme yöntemi kullanılıyor üstelik. İşin kültürü oluştuğu için oy kullanmak, sandık başına gitmek düzenli yapılan milli spor gibi bir şey burada. Peki arkadaş, bu kadar bolluk, bu kadar zenginlik, huzur, mutluluk nasıl oluyor da İsviçre Avrupa'daki diğer ülkeler gibi büyük göçler almıyor? Öyle ya, ne önlem alınırsa alınsın göçmenler bir yolunu bulup bir şekilde Almanya'ya, İsveç'e, Fransa'ya, Hollanda'ya, Avusturya'ya giriyorlar. İsviçre'de neden yığılma olmuyor? Öncelikle şunu söyleyeyim, göçmen derken Asya, Orta Doğu ve Afrika'dan olan göçü şimdilik kastediyorum. sekiz buçuk milyon nüfusun içinde yüzde yirmi beşi oturma iznine sahip yabancılardan oluşuyor ki bu oran yabancılar konusunda dünyanın en yüksek oranlarından biri. Ama bunlar batılı, çoğu beyaz yaka ekspatlar ya da hali hazırda A B vatandaşları. Çünkü İsviçre dünyada en çok sayıda uluslararası organizasyona ve kuruma ev sahipliği yapan ülke. Ve bunların çoğu da burada Cenevre'de. Tabii organizasyonların olduğu yerde her ülkenin temsilcileri oluyor, delegasyonları oluyor, uluslararası medya oluyor, lobiler, düşünce kuruluşları vesaire. Onların çalışanları, aileleri falan derken sayı yüz binleri hatta milyonu buluyor. Zamanında İtalya'dan ve son dönemde İspanya'dan falan ucuz işçi göçü de olmuş. Ama üçüncü dünya ülkelerinden gelecek olanlar için İsviçre bazı Avrupa ülkelerinin yaptığı gibi sınıra asker falan yığmıyor. Nedeni şu: İsviçreliler yerli üretim olan şeyleri tüketmeyi tercih ediyorlar. Çünkü burada Yerli malı demek dünya standartlarında en iyi mal demek. Bu da göreceli olarak yerli tüketimin daima her ülkeye kıyasla daha pahalı olması demek. Bu da ancak eğitimi olan, iş bulabilen kalifiye insanların yaşam maliyetini karşılayabilmesi demek. Yani hayat pahalılığı İsviçrelilerin bir sorunu değil, bir tercihi. Üstü kapalı bir göçmen politikası. Bu sınıra çekilmiş görünmez bir filtre gibi. Yani İsviçre'ye girsen ne olacak? Cebinde dolar, euro varsa bile pahalı burası. Sırf İsviçreliler yerli üretim tüketmeye devam etsin diye de tarım ve hayvancılık devletin en çok müdahil olduğu ve sübvanse ettiği alanlardan biri. Çiftliklerin yüzde yetmişi devlet sübvansiyonu alıyor. Ayrıca bazı ölçü ve uygulama standartlarını A B'den çok önce belirlemiş oldukları ve değiştirmedikleri için birçok ürün İsviçre için özel olarak farklı ölçülerde üretilmek zorunda. Örneğin İsviçre'deki bir bulaşık makinesi bu sebeple Almanya'daki aynı makineden üç kat daha pahalı olabiliyor. Peki bu kadar pragmatik olan İsviçreliler alışveriş için komşu ülkelere gitmiyorlar mı? Gidiyorlar ama beraberlerinde geri getirebilecekleri şeyler yasalarla ciddi şekilde sınırlandırılmış durumda. Örneğin bir kilodan fazla et, bir kilodan fazla tereyağı, beş litreden fazla şarap sokamıyorlar, getiremiyorlar. Tabii şunu da belirtmek lazım. Şimdi <laughs> sırf üçüncü dünya ülkesinden geliyor diye her göçmen eğitimsiz, her göçmen fakir veya kalifiyesiz değil. Diyelim çok niteliklisin veya ticaretten çok iyi anlıyorsun, bağlantıların var ve burada hayatını yola koyabileceğinden eminsin. Durum bu olsa bile vatandaşlık, pasaport gibi şeyleri almak yine de çok zor. Dünyadaki en zor vatandaşlıklardan biri diyebiliriz. Yazılı sınavlardan, sözlü mülakatlardan geçmeniz lazım. Tertemiz bir sicilinizin olması lazım. Vatandaşlık talebiniz inanılmaz basit şeyler yüzünden reddedilebilir. Zamanında bir komşunuz gürültü yaptığınız için sizden şikayetçi olmuş mesela. Çünkü İsviçreliler gürültü konusunda çok hassas insanlar. Bir apartmanda yaşıyorsanız akşam saat ondan sonra tuvaletin sifonunu çekmemek, duş almamak, çamaşır makinesini çalıştırmamak gibi kurallar var. Ya da mülakatta size yaşadığınız kantonda üretilen peynirin adını sordular ve bilemediniz. Abartmıyorum, bunlar gerçek örnekler. Mesela bin dokuz yüz doksan dörtte buraya gelmiş olan bir Türk iki bin on dokuz yılında vatandaşlığa başvurdu ama basit bir trafik kazası yapıp trafik lambasına çarpmış olduğu için bu talebi reddedildi. İşte ancak işi gücü olan insanlar burada yaşam maliyetlerini karşılayabildiği için işsizlik oranları da çok düşük haliyle. Çalışma saatleri öyle kısa falan değil. Burada iş saatinde iş yapma ve sıkı çalışma kültürü var. Üstelik işsizlik hakları, sosyal devlet anlayışı da öyle Almanya, Belçika, İsveç gibi değil. O yüzden insanlar hep kenarda para biriktiriyorlar. Bu da bizi İsviçre'nin olmazsa olmazı bankacılık sektörüne getiriyor. Tabii A B D ve A B'nin oluşturduğu belli baskılar nedeniyle artık eskisi kadar geniş ölçekli olamasa da hala finansal hizmetler ciddi gizlilik içerisinde veriliyor. Bankacılığın bu noktaya gelmesini sağlayan şey Cenevre'de bin yedi yüz on üç tarihinde yapılmış bir bilgi paylaşımı kanunu. Müşteri bilgileriyle ilgili bu kanun aslında o dönem belli bazı kişileri ve grupları korumak için yapılmış. Ancak Bankacılık alanında kullanılınca İsviçre'yi de erken tarihlerden itibaren meşhur bir yer haline getirmiş. Özellikle Birinci Dünya Savaşı döneminde uluslar savaş giderlerini karşılayabilmek için vergi arttırdıkça Fransızlar başta olmak üzere çok sayıda kişi yüksek vergilerden kaçmak için paralarını İsviçre'de tuttu. Federal Parlamento bin dokuz yüz otuz dörtte banka yasasıyla bu konuya ilişkin kanunları daha da katılaştırdı ve müşteri bilgisini paylaşmayı federal suç haline getirdi. Tabii bu sebeple dün Nazilere güvenli liman olan İsviçre bugün de diktatörlere, mafyaya, silah tüccarlarına, vergi kaçıranlara ve yolsuz siyasetçilere liman görevi görüyor. Yani o anlamda değişen pek bir şey yok. İsviçre bankalarına duyulan güven o kadar yüksek ki faiz oranları eksiye düştüğü zamanlarda bile banka mevduatlarında azalma olmuyor. Yani evet, insanlar paralarından para kazanmak yerine gerekirse üstüne para ödeyip servetlerini yine de İsviçre'de bulundurmak istiyorlar. Bankalardaki bu varlıklar elbette kredi olarak kullandırılıyor. Eğitim, sağlık gibi alanlarda yapılan yatırımları finanse ediyor ve neticede İsviçre'yi İsviçre yapıyor. İsviçre Bankacılar Birliği tarafından iki bin on sekizde yapılan tahminlere göre bu ülkenin bankalarında toplam altı buçuk trilyon dolar var. iki bin yirmide İsviçre Ulusal Bankası tüm bankacılık varlıklarının toplam gayri safi yurt içi hasılanın, yani o ülkede üretilen tüm malların ve hizmetlerin yüzde beş yüzü değerinde olduğunu belirledi. Yani İsviçre bankalarında beş tane daha İsviçre var. Bu ülkenin batması, imajının sarsılması veya herhangi bir panik yaşanması neredeyse mümkün değil. Ancak bu kadar zengin ve kendine bu kadar güvenen İsviçre bile, İsviçre bile faizlerini daima enflasyon seviyesinde veya daha üstünde tutuyor. Bu da genelde ortalama yüzde iki buçuk civarlarında bir rakam. Kaldı ki şu küçücük ülkeden çıkan markalara bir bakın. Nestle, Nescafe, Knorr, Maggi, Novartis, Roche, Pantene, Swatch, Rolex, U B S, Credit Suisse, Logitech ve daha onlarcası. Kişi başına yıllık seksen bin dolar geliri olan ve yirmi kilo çikolata tüketen insanların yaşadığı bir yerden bahsediyoruz. Burada dört yüz elliden fazla peynir çeşidi, iki yüz elliden fazla şarap markası ve iki yüzün üzerinde ekmek türü var. Dünyada araştırma geliştirmeye en çok bütçe ayıran ülkelerden biri İsviçre. Kişi başına patent sayısında dünya lideri. yirmi yedi Nobel ödüllü. Bu dünyadaki en fazla Nobel ödülü değil ama yine kişi başına düşen en yüksek Nobel ödülü. Toplu taşımada dünyanın en iyilerinden mesela. Bu neden şaşırtıcı? E, ülkenin yüzde altmışı Alp dağlarıyla kaplı ama neredeyse her yere toplu taşıma ile, trenler ile ulaşabiliyorsunuz. Kuzey-güney bağlantısını sağlayan meşhur Gotthard Tüneli de bunun en iyi örneklerinden biri. Tabii bin sekiz yüz seksen ikide faaliyete başlamış olan bu tünel tam on beş kilometre uzunluğuyla onlarca yıl dünyanın En uzun tüneli oldu. iki bin on altıda açılan yeni Gotthard Tüneli de tam elli yedi kilometre uzunluğunda. O da günümüzde dünyanın en uzun ve en derin tren ve araba yolu tüneli. Sadece altyapıları kurmakla da kalmıyorlar elbette. Bu insanlar aynı zamanda vakti en kıymetli olan insanlar. O nedenle ultra dakikler. Sadece trenleri değil, kişisel olarak da bir randevuya geç kalmak, sözleşmeye uymamak gibi şeyler İsviçrelilere yabancı kavramlar. Ve son olarak gelelim İsviçre ile ilgili doğru zannedilen en büyük yanlışa. Günümüzde İsviçre tarafsız ve barışçıl bir ülke olmak istediği için ciddi bir askeri varlığı veya kimseyi tehdit edebilecek bir ordusunun olmadığı sanılıyor. İsviçreliler tarafsız ama savaş karşıtı değiller. Yaşı yirmi ile kırk arasında olan her İsviçreli erkek otomatikman İsviçre Ulusal Milis Gücü'nde yer alıyor. Burada verilen altı aylık askeri savunma eğitiminin ardından kendisine tahsis edilen silahı ve tüfeği de evine götürüyor. Bu nedenle İsviçre dünyada bireysel silahlanma oranının en yüksek olduğu ülkelerden biri. Erkekler otuz bir yaşına gelene kadar da her yıl birkaç hafta boyunca düzenli askeri eğitimler almaya ve pratik yapmaya devam ediyorlar üstelik. Eğer İsviçre bir savaşa girecek olsa beş yüz bin kişilik bir rezerv ordu daima hazır. Bu kadar silah olunca insan vukuat olur diye bekliyor ama burası aynı zamanda dünyanın en düşük suç oranına sahip olan ülke. Kadınlar için mecburiyet yok ama kadınlar da isterlerse gönüllü olarak bu eğitimleri alabiliyorlar. Silah ve şiddet karşıtları ne yapıyor peki? Onlara da kamu hizmeti yapma imkanı sağlanıyor. Ama o da askeri eğitim süresinin bir buçuk katı oluyor. Eğer bir sağlık engeliniz varsa o zaman da gelir verginiz yüzde üç arttırılıyor ve bu para yine İsviçre ordusuna gidiyor. Yani bir şekilde İsviçreliyseniz İsviçre'ye hizmet etmek zorundasınız. Onu oluşturan parçalar nedeniyle dünyada milliyetçiliğin belki en az olması gereken yerde oldukça milliyetçi bir damar ve son derece ulusalcı uygulamalar var. Bu da aslında son derece normal. Neden? Çünkü düşünün, hangisinin daha fazla milliyetçisi olursunuz? Hangisi için gerektiğinde daha şevkli bir savaşçı haline gelirsiniz? Size sürekli imtihan, gözyaşı ve keder vaat eden devletin mi? Yoksa size asırlardır en iyi yaşam kalitesini, huzuru, refahı, özgürlüğü ve gerçek bir itibarı sağlayan devletin mi? İsviçre'nin kendini savunma kapasitesi sadece moral olarak değil, altyapı olarak da inanılmaz bir seviyede. Çünkü her alanda olduğu gibi bu alanda da son derece pragmatik ve stratejik bir plana sahipler. Olası bir temasta İsviçrelilerin stratejisi savaşı saldıran taraf için olabildiği kadar maliyetli ve pahalı hale getirmek üzerine kurulu. Örneğin otoyolların çoğu bir savaş durumunda kullanılmak üzere orta bariyerleri sökülerek kolaylıkla uçak pistine dönüştürülebiliyor. İsviçre'ye giren çıkan tüm yollar, tüneller ve köprüler inşa edilirken en kötü senaryolar düşünülerek altlarında ve içlerinde bomba mekanizmalarıyla inşa edilmiş. Bir işgal sırasında tüm sınır geçişleri havaya uçurulabilir. Bu yapıldıktan ve zaman kazanıldıktan sonra halk hızla sarp dağlara çekilebilir. Ülkenin her yerinde ama her yerinde sayısız yeraltı sığınağı var.
Binlerce. Bunların çoğu nükleer saldırıya bile dayanacak güçte inşa edilmiş. Bazıları dağların içine oyulmuş. Her askeri birliğin bir adet böyle sığınağa sahip olması zaten yasayla zorunlu. Tam sayısı bilinmiyor ama bilinen şey İsviçre nüfusunun yüzde yüz on dördüne koruma sağlayacak kapasiteye sahip bu sığınaklar. Bazen Alplerde gördüğünüz sıradan sivil bir dağ evi aslında yer altında üç kat sığınağı olan askeri bir yapı. Bunların bakımı ciddi bir maliyet. Bazıları peynir deposu olmuş, bazıları dijital güvenlik şirketlerine satılmış vesaire vesaire. Kıssadan ise İsviçre çok özel bir ülke her anlamda. İnsanlarıyla, mantalitesiyle, coğrafyası, sistemleri ve yaklaşımlarıyla hayranlık, kızgınlık, şaşkınlık ve merak uyandıran bir yer. Ama hepsinden öte güven ve huzur veren bir yer. En farklı ve değişik olduğunu düşündüğümüz yerlerden ve toplumlardan bile mutlaka öğreneceklerimiz var. Kendimize çıkaracağımız dersler ve bilgelikler var. Öyle değil mi? O halde tekrar bekliyorum. Bir sonraki videoya kadar. Ciao.